O an, başlangıç frekansın. Anne rahmine düştüğün an, senin hayata ait ilk titreşimin oluştuğu andır. O anda annenin duygusu, babanın düşüncesi, çevredeki enerji hepsi hücresel düzeyde kayıt olur. Eğer o dönemde annen korku, üzüntü, çaresizlik, dışlanmışlık gibi duygular yaşadıysa, senin enerji alanında o iz kalır. Yıllar sonra bile kişi, neden aynı şeyler başıma geliyor, neden sürekli güvensizlik hissediyorum, diye sorgular. Çünkü temel titreşim oradadır. O ana dua etmek ne yapar? Sen dua ettiğinde aslında zamansız bir niyet alanı açarsın. Enerji düzeyinde, şu anda, geçmişle bağlantı kurarsın. Şöyle bir dua, o bağlantıyı şifalandırır. Ya Rabbi, anne rahmine düştüğüm andaki bütün korku, endişe, değersizlik, yalnızlık enerjilerini senin nurunla dönüştürmeye niyet ediyorum. O ana sevgi, huzur ve nur enerjisini gönderiyorum. O andaki benim kalbini senin rahmetinle sarmala. Bu niyetle okunan dua, zamanı aşar, hücresel hafızada bulunan korku ve darlık kodlarını çözer. Sonuçta kendini daha hafif, daha özgür ve kökten kabul edilmiş hissedersin. Ne değişir? Hayatta sürekli tekrar eden döngüler, aynı tür insanlar, aynı sıkıntılar çözülmeye başlar. Bedeninde hafifleme olur, çünkü enerji alanı rahatlar. Kardeşlerinde bile fark edilir bir huzur dalgası oluşur, çünkü kök enerji aynı kaynaktan beslenir. Dua ile anne rahmine sevgi yüklendiği için, geçmişin enerjisi bugünü desteklemeye başlar.